Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere gördüğünüz gibi domates tohumlarımızın çimlenmiş hallerini göstereceğim. Ee, şimdiye kadar bu domates tohumlarını e, çimlendirmek için neler yaptık onlardan bahsedeceğim inşallah. Ee, yıl iki bin yirmi dört Mart ayındayız. Mart'ın on beş on altısı e, gibi ektik bunları. Tam tarihine bakayım. Aynen Mart'ın on beşinde bu tohumlarımızı ekmişiz. Domates tohumlarımız çok kolay çimlenen tohumlardan olduğundan üç dört günde çimlenmeye başla-, başlıyor. Ee, üç dört günde yani en fazla yirmisini bulmuştur. Bizim yaptığımız yöntemlerde kanalımızı takip ederseniz sıcak ortamda bulundurduğumuzdan, e, üç günle beş gün arasında hepsi çimlenmiş oluyor. E, ve bu şekilde tam böyle e, hepsi bu şekilde gördüğünüz gibi tam, e, her tarafı doldurmuş şekilde çimlenmiş oluyor. E, şu anda da on gün falan geçti yirmi beş ayın. E, dolayısıyla gördüğünüz gibi gayet güzel, e, domates tohumlarımızı çimlendirdik. Peki bu beş gün içerisinde, on gün içerisinde neler yaptık? Tohumlarımızı ektikten sonra, şimdi her seferinde aynı ekim işini anlatmak istemiyorum. Diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. O videolarda domates tohumunun nasıl ekildiğini anlattık. Ekildikten sonra çimlenmeye başlayınca bunların, e, kafalarını göstermeye başlarlar. Şimdi şu kaba bakalım. Şimdi bu kapta birkaç tane çimlenmiş. E, şurada da bir tane var. Kafasını çıkartmış. Şöyle göstereyim size. Şurada gördüğünüz gibi bir tane kafasını çıkarmış. Bu böyle kafasını çıkarınca artık buna, e, çok az sulama yapıp, e, ışık vermemiz ve havalandırmamız gerekiyor. Şimdi bunları ilk başta bu şekilde ektikten sonra bu şekilde çimlenmesi için neler yaptık? Öncelikle yirmi derecenin üzerine çıkarttık. yirmi beş dereceye, e, yirmi beş otuz derece arasına çıkartırsanız daha da iyi. E, yirmi beş otuz derece arasına çıkarttığımızda hepsi birden bu şekilde, e, çimlenmeye başlayacaktır. Bakın şurada da bir tane var. Buna biz hemen çimlenmeye başlayınca, e, ışık verdiğimizden morlaşmış görüyorsunuz. Kökü morlaşmış. Şu tarafta da bir tane var. Şurada görüyorsunuz yeni çıkıyor bu.
O da kökü morlaşmış. Hemen daha çıkmadan. Aynen böyle dipleri mor mor olması lazım. Boylarının uzamaması için çimlenmeye başlayınca hemen e, cam kenarına koyuyoruz. Havalandırıyoruz ve e, yapay ışık veriyorum ben e, evin içerisinde. Arkada da belki şurada görüyorsunuzdur. Orada biraz sonra göstereceğim size. E, daha önceki videoları izleyenler biliyor, orada biber fidelerimiz var. Biber fidelerimize günlük e, on saat civarında e, ışık vererek boylarının uzamasını engelliyoruz ve havalandırarak odayı ne yapıyoruz? E, sertleşmesini, fidelerin sertleşmesini, gevrekleşmesini sağlıyoruz ki boyunlarını yatırıp ölmesinler. Şimdi burada gördüğünüz gibi bazıları ikinci yapraklarında çıkarmaya başlamış. Şöyle göstereyim ben size. Şimdi şunun ilk yaprakları bir, iki. Ortadan da iki, ikinci yapraklarını artık bunlar yavaş yavaş çıkarmaya başlamışlar. Yani kendilerini artık bunlar boylarını uzamadan kurtardılar. Görüyorsunuz. E, mor mor duruyor kökleri. Eğer ki şeffaf şeffaf durup daha da boylarını bunun iki katı uzattılarsa geçmiş olsun. Artık onlardan bir hayır gelmez diyebiliriz. Şimdi burada gördüğünüz gibi e, bayağı bir çeşit var. Daha da camın önünde de var. Biraz sonra onları da göstereceğim size. Şimdi çeşitlerimize bir bakalım. Neler ekmişiz. Ee, San Marzano domates. San Marzano domates bir İtalyan domatesi. Ee, İtalyanların sos yaptıkları bir domates. Tadı e, şeye benziyor. Bizim bu salçalık domatese benziyor ama biraz daha aroması farklı. Salçalık domates de yani yine sos yapmalık bir domates. Burada pembe domatesimiz var. Yani çok güzel bir domates bu pembe domates. Ee, Ayaş'tan falan çok güzel tadı var. Fakat Ayaş daha dayanıklı olduğu için Ayaş'ı da tabii tercih ediyoruz, Ayaş domatesini. Ee, şuna bakalım, bu ne domatesiymiş? Bu da salkım çeri. Salkım çeri dediğimiz şeye benziyor. Yani ben adını öyle koyduğum için söylüyorum. Bu e, şey pazarlarda satılan biraz hafif uzun çeriler var. Onlara benziyor. Ama şeker domatesi değil. Şeker domatesi başka. Bu da yarıcı domatesi diye benim bir arkadaşım var, Ahmet Yarıcı diye. Onun e, verdiği bir tohum. Ayaş'a benziyor ama küçük, Ayaş'ın küçüğü. Güzel bir tohum. Onu da ekmek istedim. Bu da çikolata domates diyor. Çikolata domates çok güzel bir domates fakat dayanıksız. Dayanıksız olması sebebiyle e, tarladan erken toplamak gerekiyor. Çok güzel, içerisinde likopen barındıran, e, rengi de çikolataya benzediği için adını çikolata domates koyduk.
Burada ne var? Burada da çikolata çeri var. Çikolata çeri de çok güzel domates. Aynı çikolata domates gibi çikolata e, renkli, yani kahverengi renkli. E, içinde çikolata yok yani, çikolata yok ama rengi çikolataya benzediği için çikolata domates diye herkes isimlendiriyor. Buna bakalım. Bu da yine bir abimin verdiği, Mustafa Göden abimin verdiği bir domates. Ee, aslında patlıcan e, fidelerin içinden çıkmıştı. Daha önceki videolarımızda var, patlıcan videolarında. O iki tane daldan çok güzel e, verim verdiği için bundan da ekmek istedim. E, dolayısıyla gayet güzel, Ayaş'a da benziyor tohumu. Zebra çeri muhtemelen bu da. Zebra çeri çok güzel bir domates. E, çeriden ziyade biraz salkım domatese benziyor bu büyüklüğü. E, pazarda satılan, fakat zebra desenli. E, daha önceki videolarımızda belki video çekmişizdir, çekmemişizdir bilmiyorum. Çok güzel bir çeşit. E, en çok bundan ekmeyi düşünüyorum. Tabii bu kadar fideyi ekemeyeceğiz. Fazlasını işte eşe dosta dağıtacağız. Burada da bunu çok bayağı sık ekmişim. Gördüğünüz gibi bu kadar sık ekmek ekmemeliyiz. Biraz da boya kaçıyor çok sık ekince. Burada da ampul domates sarı, kırım domates, bir de sweetie dediğimiz böyle e, marketlerde şeker domates diye satılan küçük küçük böyle kaplarda, e, kahve kaplarında gibi satılıyor sanki. Öyle bir domates. Şimdi buna bakalım. Bulgar pembesi. Bunu ilk defa deneyeceğim. Bulgar pembesi domatesimizi. Bunun tohumu az olduğu için az çıkmış arkadaşlar. Az tohum dökmüşüz. Ondan dolayı az. Yoksa çimlendirme yöntemlerimiz e, gerçekten güzel. Bu da Japon domatesi diye geçiyor. Bir armut gibi bir şey şekli. İlk defa deneyeceğim bunu da. Buna bakalım. Burada da ne diyor? Salçalık yumurta domates. Bildiğimiz pazarda satılan salçalık yumurta domates bu da. Bunu da bir arkadaşa tohum verdim. Geldi kapıya kadar. Dedi ki bu tohumu ek dedi. Bu benim babamdan kaldı dedi. Babası da vefat etmiş, üzülüyordu. Ben de dedim onun anısına bir ekeyim bakalım. Bayağı da büyük bir güzel bir domates olduğunu söyledi. Deneyeceğiz, bakacağız inşallah. Bu bildiğimiz Ayaş. Dediğim gibi bunun tohumu azdı. Dolayısıyla az. Şimdi burada bir şeyden daha bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi burada bir sulama sıkıntımız var. Onu anlatayım size. Bunun yapraklarının ucunda gördüğünüz gibi tohum kapsülü tam çıkamamış. Bunları e, şey yapacağız. Sulayarak bunun kapsülleri yumuşatacağız. Şimdi şöyle bir fısfısınız olsun.
Hem çok su vermemiş olursunuz hem de bunun, bunların tam kafasına fısfıslattığınız zaman bunlar yumuşuyor. Şöyle kafasına doğru. Şimdi diğerlerinde yok. Şu ikisinin şeyi çık, çıkmamış kapsülleri. Bunlar biraz dursun. iki üç dakika sonra bunlar buradan çıkıyor artık. Şöyle elinizle de çıkartabilirsiniz. Asıl sebeplerden başka bir sebep de bunları derine gömmediğimizden. Mesela şimdi buraya ben e, yarım santim üstüne toprak koyuyorum. Biraz daha derin olsa bu, oradaki nemle o kafasındaki kapsülü çıkaracak. Ama biz derine gömmediğimiz için e, hem de sulamada azar azar sulayalım da boyu uzamasın diye bunların kapsülleri çıkmamış bakın. Bunu da anlatmış olduk. Evet, diğer bir domates, son iki domates arkadaşlar. Alman turuncu domates. Alman turuncu domatesimiz de e, yine bakın burada kapsülü çıkmamış. Bunları denemek için yapıyoruz. Çok da bundan ümitli değilim bu Alman turuncu domatesinden. Soft domates, bunu da bayağı övüyorlar. Bu da yine köy domatesi gibi. Görüyorsunuz kapsüllerde çıkmamış yerler vardı. Buraları sulamak gerekiyor. Ben biraz bakamadım. Dolayısıyla sulayamadık. Şimdi şöyle şuradan biraz size camın kenarını da göstereyim. Ha, burada camın kenarı. Daha yeni buradan aldım tohumları. Böyle camın kenarına çıkar. Gündüzleri camın kenarında, akşamları da şöyle arkada ee, şeyimiz var. Biberlerimiz var, görüyorsunuz. Gayet güzel şekilde çimlendiler. Ee, daha önceden de videosunu çektik. Bunlara burada bakın, şunlar şet, led şeritleri. Bunlara böyle bu şekilde ışık veriyoruz. Gördüğünüz gibi biberlerimiz harika çıktı. Fakat biraz sık olmuş. Sık olduğu için bunların aralarından seyreltip e, yeni yerlere dikeceğiz. Veyahut da şansımıza böyle uzun boyları uzayacak. Bu şekilde de yapabiliriz. Bunları da şu led ışığını da göstermek istedim. Bu on saat böyle led ışığı veriyoruz biz bunlara. Hatta e, hiç güneş ışığı almayanlara on beş saatte verebilirsiniz. E, bu şekilde azar azar, artık bundan sonra azar azar suluyoruz. Kapsüllerinin çıkmasına dikkat ediyoruz. Havalandırıyoruz. Havalandırma çok önemli. Gevrekleştirecek bunları. Ve daha sonra da boyları uzayınca da direkt tarlaya da dikebilirsiniz. Şaşırtma da yapabilirsiniz. Kanalımızda şaşırtma videoları var. Şaşırtma ne, ondan bahsedelim. Şaşırtma da e, buradan alıp bu viyoller var ya, viyollere dikip daha güzel büyümesini sağlarsak ona da şaşırtma diyoruz. Bu videomuz bu kadardı. Fazla da uzatmaya gerek yok. Türleri size göstermek istedim. İnşallah bahçede de ektiğimizde e, size bu türlerin e, canlı halini, büyümüş halini de gösterebiliriz nasipse. E, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.